Mersin Servet Tazegül Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Genç Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda
Mavi Orhan.
kırk sekiz kilo yarı finalinde kırmızı köşede Doğuş Satı, mavi köşede Sadullah Eres. Maçın orta hakemi Fethi Temur. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak fotoğraf direktörü Vedat Sizgen, kamera rasyonunda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı. Bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız.
Evet, maç başladı. Mavi köşe boksör daha teknik, daha derli toplu.
Evet hocam, son derece kontrollü bir şekilde maçın ilk roundu başladı.
Evet, temiz bir maç, temiz bir maç oynanıyor. Temiz maç. Fizikleri yakın birbirine. Yaşları da aynı zannediyorum. Mavi köşenin bu sene ilk gençleri. Geçen sene e, Yıldız oynamıştı çünkü.
Evet, kombine vuruşlar görüyoruz hocam.
Evet, yaşı küçük olmasına rağmen yani kaç senelik boksör, nereden baksan beş senelik boksör en az. Ve bir de akıllı, teknik. Ee,
Bak distansa giriş çıkışları hocam son derece kontrollü. Rakip üzerine e, ne diyeyim yatmıyor hocam. Farkında mısın? Gayet güzel dik oynuyor. Eğilmeler yok. Kontrollü bak gitti hemen step step gidiyor, birden rakip üzerine koşmuyor.
evet.
Evet, gayet güzel. Belden rahat kaçıyor.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Evet. Birinci round bitti.
Gongla birlikte birinci round bitti.
Hakemlerin kararını bekliyoruz. Beklendiği gibi kaç?
üç iki hocam.
üç iki.
Maviye verilmiş hocam. üç iki mavi önde e, birinci roundda.
Yani demek ki öyle görmüş hakemler.
Hocam maçlar bugün iki ringde, iki ayrı ringde mecburen biz sadece bir ringi çekmek zorundayız. Keşke bu tür yarı final ve finaller tek ringe indirilse de hepsini çekebilsek.
Yani olması gereken o, fakat hakemler, hakem kadrosu daha doğrusu, e, burası bayağı bir kalabalıktı. Gece on ikiye bire kadar burada maç yönetildi. E, dolayısıyla bıktılar, bir an önce bitsin diye uğraşıyorlar.
Ya onlar da haklı bir yerde ama
Normalde olması gereken o yarı final ve finallerin tek ringde oynatılması.
yani öyle olursa en azından tüm sporcuların maçlarını yayınlamış olacağız.
Rukiye Doğanay. Rukiye.
Evet, gongla birlikte ikinci e, round başladı.
dört, dört, dört yüz altmış yedi erkek boksör var. iki yüz elli dokuz bayan boksör var. Bunlar aynı günlerde, aynı gün içinde maç yapıyorlar. Ya bu yani bir türlü çözümlenemedi. Bizim federasyonumuz bunu bir türlü bir çözüme kavuşturamadı. Hani gece on ikide bir de boksör ringe çıkıyor. Bu e, hem hakemler için çok zor. Mesela e, geçen burada bir ringde seksen tane maç vardı.
Hocam e, yani şimdi e, gerçekten e, bir hayli e, boksör var burada. Herhalde farklı e, yani eleme yapılmadan mı geliyor? Nasıl oluyor bu? Neden bu kadar çok sporcu var?
Şimdi e, böyle olmasının sebebi e, grup yapılmıyor. E, seksen bir ilimiz var. İstanbul ve Ankara ilk dört, diğerler büyük şehirler ikişer gönderiyorlar. E, diğerleri birer. E, şimdi topladığın zaman seksen ili, e, her ilden birer sporcu gelse seksen sporcu yapar bir siklette. E, bunun on üç siklet olduğunu düşünün.
Yani e, bayağı bir e, yüksek rakam çıkıyor.
Evet.
E, bilemiyorum, buna bir çözüm en azından bayanlarla erkek şampiyonaları ayrı yapılmalı, ayrı yapılmalı. Bu denendi de ama neden vazgeçildi bilmiyorum. E, bu denendi fakat şimdi gene böyle oldu. Hakemler için de hakem şimdi e, günde seksen tane maça çıkan bir hakem nasıl e, doğru karar verebilecek?
Haklısınız. Hocam bir şey daha sormak istiyorum. Ee, şimdi bakın e, bir aile sporcu vardı. Peki şunu sormak istiyorum. Biraz sonra bu sporculardan birisi galip ilan edilecek. Şimdi e, mavi köşe ve kırmızı köşenin az önce listeleri gördüm ben elinizde.
Evet.
Mesela mavi köşe e, kaç tane sporcuyu elemiş, kırmızı köşe kaç tane sporcuyu elemiş? Onları e, listelerinde bir e, bilgi verebilecek misiniz?
Onları biz e, şimdi onun ben çalışmasını yaptım. Yarın şimdi yarı finaller değil, bayanların e, bayanlar bugün finali var. Bayanlarda e, hangi siklette kaç sporcu var ve finale gelenler kaçar maç yaparak gelmişler. Onları ben açıklamasını yapacağım zaten.
E, ancak finallerde mi bu açıklamayı yapacağız? Bugün yarı finaller tam netleşmedi diyorsunuz.
Evet, evet, finaller. Sadece finallerde, finallerde bunu listesini çıkartıp açıklamasını yapacağım bunun.
Hocam çok büyük hizmetler veriyorsunuz. Sabahtan beri görüyorum. Hatta iki gündür sürekli not alıyorsunuz bu konuda. Yani gerçekten bunlar çok bilgili, aynı zamanda arşiv niteliği taşıyor sizin o anlattıklarınız.
Yani hizmetse eğer, iyi niyetle hizmetse, boksun kalkınması, boksun gelişmesi ise amacımız, elbette ki elimizi taşın altına koymamız lazım. Ee, ben şahsen hiçbir yerden, hiç kimseden bir menfaat beklemeden bunu yapıyorum. Ee, daha da yapmaya devam edeceğim. Ee, bir şeyler çıksın meydana yani.
Yani diyorsunuz ki Boksörler Derneği çalışıyor diyorsunuz.
Yani bir en azından biz zaten derneği onun için kurduk. Ee, destek olmak için, boksörlere, boksa emek verenlere destek olmak için kurduk bu derneği. Ee, o tüzüğümüz doğrultusunda doğru olan iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Devam edeceğiz.
Evet hocam, e, Gong'la birlikte üçüncü ve son round başladı yarı finalde. Erzurum bölgesi hakemlerimizden Fedli Timur e, maçın orta hakemi.
Evet. Es
Son derece dikkatli bir şekilde maçı izliyor.
evet, eski şampiyon boksörlerimizden o da. Boksun içinden gelen bir hakemimiz. Ee, zinde olursa, bir hakem zinde olursa ama günde seksen tane maç e, da görev alan bir hakemin e, sağlık karar vermesi pek de mümkün değil bence.
Yani sporculardan önce groki olur mu diyorsun hocam bir hakem?
Yani yani
Kaçıncı maçtan sonra bir hakem groki olabilir hocam?
yani valla daha önce biz e, iki bin on dokuz veya yirmi yılda Erzurum'da e, Bir Türkiye Şampiyonası'nda sabahın dört buçuğunda çocuk, on üç yaşında, on dört yaşında çocuk sabahın dört buçukta ringde indi, sekizde tartıya geldi.
Aynı gün içerisinde. <laughs>
Şimdi hakem yüz yirmi sekiz tane maç bir ringde oynadı o zaman. Hakemin biri uyumuştu, kendisi ismini vermeyeyim burada. Samimiyetle itiraf etti. Hocam dedi, vallahi yerden göğe kadar haklısın dedi. Ben dedi uyumuştum dedi. Gürültüyle bir uyandım, ya kime vereyim kime vereyim, birine, köşedeki adama baktım diyor, birine verdim maçı. Uyumuş adam. Saat dört buçukta maç olur mu sabahın dört buçuğunda? E şimdi galip gelen çocuk hak ederek kaldı bilmiyoruz. Yani hakem sonuçta bir insandır. Böyle e, saat on ikide birde başlayıp da ertesi gün saat dört buçuğa kadar o adama sen yüz yirmi sekiz tane maç yönettirirsen ondan bir şey beklemeyeceksin. Sonuçta insanız. E, iyi niyetli de olsak hata yaparız. Olur. Yapmamak mümkün değil. Ama uyumuş. Harbiden söyledi. Yan hakemdim dedi. Bir baktım uyumuşum diyor. Gong'dan uyandım. Baktım kime vereyim maçı diyor. Köşedeki antrenöre baktım verdim diyor. Buyur. E belki o çocuk galipti. Öbür rakibi galipti. Ama maç gitti.
Hocam burada bir sistemsel bir problem var gibi geliyor bana. Yani bu grupların bir an önce yapılması lazım. Ondan sonra
Grupların olması lazım bir. E, ciddi olarak yapılması lazım bir. Bir de kulüpler arası Türkiye Şampiyonası on iki senedir, on üç senedir neden yapılmıyor? Buna bir cevap bul- bulmak lazım. Federasyona buna mantıklı bir cevap vermesi lazım. iki bin on ikiden beri Türkiye Şamp- kulüpler arası Türkiye Şampiyonası yapılmıyor.
yani buraya şimdi sözün özü, elini kolunu sallayan herkes kalkıp da burada Türkiye Şampiyonası'na gelememeli. Yani bir bunun bir e, elemesi olması lazım.
Yani evet, kriteri olması lazım, bir ölçüsü olması lazım.
Ya adam üçüncü, dördüncü maçında Türkiye Şampiyonası'na olmaz hocam öyle bir şey. Yani
Hiç maç yapmayan adam gelip ilk maçını Türkiye Şampiyonası'nda yapıyor. Böylelerini de gördük.
yani Türkiye Şampiyonası'nın bir şanı şeyi vardır hocam, yani ne diyeyim, kriteri olması lazım.
Şimdi bunun, bunun bir de şu şeyi var. Ee, efendim,
Maç sona erdi herhalde hocam. Evet.
evet maç bitti.
Biz sohbete daldık bu arada.
Büyük, yok izliyorum ben, gözüm maçta.
Evet.
Bir, bir maç mavi köşe.
Sadullah Eres diyoruz o zaman.
Yani baştan sona ayakta rahat götürdü maçı.
Ses deneme. Netice dört bir puan ile mavi köşe Sadullah Eres İstanbul.
Evet. Sadullah Eres kardeşimiz finalist oluyor. Sevgili kardeşimizi tebrik ediyoruz. Her iki sporcuyu da tebrik ediyoruz. Buraya kadar gelebilmek, buraya kadar gelebilmek kolay bir şey değil hocam.
Güzel maç, temiz maç o. Evet.